Daha öncesinde size hikayelere ne oldu diye sormuştum. Hikayeler aslında aklımızda, kitaplarda, çok değerli insanların dillerinde ve hikayeleri seviyorum. Çünkü düşündürtüyorlar, hayal kurdurtuyorlar, tetikliyorlar, farkındalık yaratıyorlar. Bugün bir minik hikayeyle yine karşınızdayım. Öncesinde bu hikayeyle karşılaştığımda pek çok soru sormuştum kendime. Dilerim bu minik hikaye sizlerde de pek çok soruyu tetikleyici olur. Hikaye şöyle. Bilge'ye sorarlar. Derler ki hayatta en sevdiğin kişi kim derler. Bilge hiç tereddüt etmeden en sevdiğim kişi terzimdir der. Soruyu soranlar şaşırır ve senin çevrende bu kadar kişi varken sen neden terzini bu kadar seviyorsun derler. Bilge yanıt verir. Terzimi çok severim. Çünkü her ona gittiğimde benim ölçümü tekrar alır. Halbuki diğerleri bir kere beni ölçtüklerinde, değerlendirdiklerinde bir ömür boyu ölene kadar hep onların gözünde aynı kalıpla, aynı ölçüde kalırım. Hep bana aynı gözle bakarlar der. Acaba bizler çevremizdeki insanlara terzi usulü yaklaşabiliyor muyuz? Ve acaba çevremizdeki insanlar bize terzi usulü yaklaşabiliyor mu? Farklı bakış açılarına sahip olabileceğimiz güzel bir günümüz olsun. Teşekkür ederim.